Amca. Kıpırdama.
Kıpırdama mı? Ne oluyor ya?
Gasp oluyor, gasp. Şu anda sana doğrultulmuş iki tane silah var. Şimdi şifreni gir, bütün paranı çek, hepsini bize ver. Çabuk.
Aman evladım öyle gasp mas filan demeyin bana. Ben korkarım öyle şeylerden.
Korkma amca, korkulacak bir şey yok. Korkma.
Korkulacak bir şey var Fikri. Gasp ediyoruz ya adamı, o yüzden korktu. Yeterli bir sebep değil mi sence bu? Niye amcacığım falan diyorsun? Biz karşıdan karşıya mı geçiriyoruz lan bunu? Soyuyoruz, soyuyoruz. Çabuk, çabuk ol, sıkarım, çabuk.
E, tamam aman aman sıkma sıkma. Dur şey. Ha. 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 Ha olmadı ya. Yanlış oldu. Dur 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 evladım dur. Ha. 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 Yine yanlış oldu. Dur dur dur.
Sen dur ulan, sen dur. Sen dur amca, kartı bloke edeceksin şimdi. Bak numara yapıyorsan sıkarım ha, gerçekten sıkarım.
Evladım niye numara yapayım? Ben her gün gasp mı ediliyorum ya? Heyecanlandım, heyecandan oldu ama.
Adam haklı ya. İnsan heyecanlanır.
Oğlum niye empati yapıyorsun adamla sen ya? Allah Allah, bir kendine gel. Bak emin misin şifreden?
Ee, emin, e, emin gibi gibiyim.
Gir.
He, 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 he.
Al işte ya. Al, bloke ettin kartı ya. Bilerek yaptım, bilerek vallahi sıkacağım ha.
Evladım niye bilerek yapayım? Gerçekten bak ya yemin ederim iki gözüm önüme aksın. Ben bilerek yapmadım evladım. Korkudan, heyecandan şey oldu. Ben niye bilerek yapayım?
Korkma amca, korkulacak bir şey yok. İnsanlık hali, olur öyle şeyler.
İnsanlık hali. Oğlum manyak mısın? İnsanlıkla bozdun kafayı sen bugün ya. Allah Allah. Ya biz gaspçıyız, gaspçı. Kötü insanlarız biz. İyi değiliz. Anla artık şunu.
Ama çocuklar benim yüzümden aranızı bozuyorsunuz. Olmaz öyle, öyle. Bar barışın bakayım. Hadi siz barışın, ben de gideyim.
Nereye yok? E, Gitmiyorsun bir yere. Ben and içtim. Soracağım bunu. Ver cüzdanını ver.
Cüzdan mı?
Ya adam cüzdanını niye istiyorsun ki? Parası olsa gelir mi bankamatiğe ya?
Fikri senin insaniyetiniz... Severim ha. Severim. Sus.
Ama bak çocuk doğru söylüyor bak. Bak görüyor musun? Bak para yok bende.
Yokmuş.
Hadi gidelim.
Ya hayır ya. Gitmiyoruz. Neye gidiyoruz ben? Soyacağım oğlum bunu. Ara, ara bankayı, kaldır blokeyi.
Arayamam.
Ara lan, sıkarım dedim, ara.
Hayır ararım da evladım. Kontörüm yok. İşte ben de A T M'den kontör yükleyecektim de o yüzden gelmişti.
Hadi ya. Al benden ara.
T C'ni de ver lan. Ver T C'ni, kimliğini de ver. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Biz İnsani Yardım Derneği değiliz Fikri. Gaspçıyız, gaspçı.
Ya veremem amca telefonumu. Yani ben sana yardım edersem insanlık etmiş oluruz.
Hayır, mallık etmiş olursun Fikri.
Hayır, bak yine, bak yine kırıl... Bir, çok kırıyorsunuz birbirinizi. Siz eski arkadaş olmalısınız. Yapmayın çocuklar böyle. Hadi siz bir...
Ya dur hadi hadi yanlayıp durma. Ya. Benim bunu soymam lazım Fikri. Şuna bak. Ya bu adam soyulmak için gelmiş dünyaya. Şu tipe bak ya. Gasp edilmek için gelmiş. Yani gaspçılık yüz bir ilk ders bu adam ya. On adımda gaspçılık. Birinci ders bu adamı soymak. Benim bunu soymam lazım. Söyle lan numaranı.
Neden?
Kontör yükleyeceğiz sana.
Abi hani biz kötü adamlardık?
Lan kötü adamız zaten. Yani iyilik için yapmıyoruz. Yapabilsin ki parayı alabilelim, anladın mı? O yüzden. Sen yapacaksın. Söyle numarayı.
Sıfır, beş, doksan üç.
doksan üç. Sonra onu anladım ben. doksan üç yaz, o bulur.
doksan üç yazınca belki tutar ya. E, kaç para yükleyeyim amca?
Yüz yeter.
Ben yüz elli yükleyeyim de bulunsun.
Aha! Hemen de geldi.
Sevinme lan. Ara bankayı hadi. Telefonun şifresini unuttum deme lan bana.
Unuttum. Ama dur şimdi. Ha, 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 bu değil. Dur, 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 dur. Şimdi hatır. Ha, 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 bu da değil. Dur.
Dur lan dur, sen dur gene. Onu da bloke edeceksin şimdi ya. Dur oğlum bak bilerek yapıyorsun, numara yapıyorsun. Sıkacağım ben sana ha.
Evladım niye bilerek yapayım? Neden bilerek yapayım? Ama ben şu anda çok tedirginim, korkuyorum. O yüzden hata yapıyorum. Neden bilerek yapayım?
Tamam amca ağlama ya. Abi kaç dakikadır şurada A T M'nin önüne dikiliyoruz. Dikkat çekeceğiz. Hadi gidelim.
Ya gitmek istemiyorum Fikri. Ben bunu soymak istiyorum ya. Şuna bak, şunun tipine bak ya. Ben bunu soyamazsam mahvolacağım Fikri ya. Ya koskoca Gaso Feridun'um ben. Gaspçıların kralıyım. Bunu soyamazsam rezil olurum aleme.
Abi niye öyle sen kendini gaza getiriyorsun ki? Hem o kadar iddialı bir ismin yok. Gaso ne abi?
Ben seviyorum ya. Senin bu şifreleri yazdığın bir yer var mı?
Var Gaso var. Ee, şeyde bizim çocuk evde bilgisayara yazıyor, onları not ediyor.
Ev nerede?
Yakında.
Kimse var mı evde?
Yok. Yani hanım var da dışarı çıktı, yarım saate gelir.
Sakın yanlış bir hareket yapma. Düş önüme. Eve gidiyoruz. Yürü, yürü.
Hadi gidelim.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Şeyi soracağım, otobüsle mi gidecek?
Ya yok artık Allah Allah ya.
Taksiyle gideriz ya.
Yavaş yavaş, yavaş.
Gelin, gelin, gelin.
Çabuk, çabuk yenge gelmeden halledelim şunu, çabuk.
Ha, burada bilgisayarda, burada evladım. Ha.
Onda da mı şifre var lan?
Hatırlamıyorsun değil mi?
Yok, unuttum.
Ya sen niye her şeyine şifre koyuyorsun adam? Niye koyuyorsun ya? İşte hatırlayamıyorsun belli ki. Koyma şifre. Her şeyinde şifre var senin ya. Ya senin ne yapsın bu bilgisayarını millet? Niye bunun şifresi var? Fır, füze rampalarının falan kodları mı var sende? Niye şifre?
Feridun abi sen ne yapıyorsun ya? Sevgilinle trip mi atıyorsun ya? Koskoca yaşlı başlı adam iyice olan aklını da kaçıracak. Bir dur.
Özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun? O özür dilesin.
Ben niye diliyorum ya? Onun her şeye şifre var.
Aa, Hayati misafirimiz var, hiçbir şey söylemedi bana.
Ani gelişti. Ani gelişti, çocuklar öyle geldik beraber apar topar.
Ay iyi yapmışsınız ama. Aa, çocuklara hiçbir şey ikram etmemişsin. Ne kadar ayıp. Ben hemen şimdi size bir şeyler hazırlayayım canım benim.
Ya hazırlama yenge dur. Hazırlama. Misafir falan değiliz. Gaspçıyız biz. Gasp edip gideceğiz.
Ne? Gaspçı mı? Hayati gaspçının bizim evde ne işi var? Ben korkarım ya.
Yok yok hanım, o ben şimdi kartın şifresini üç kez yanlış girince o bloke oldu da o yüzden geldik şifre için.
Ay iyi halt ettin ya. Ne işi var gaspçının benim evde, ben korkarım. İmdat!
Yenge ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Biz öyle kötü insanlar değiliz. Gaspçıyız sadece. Yani bizden sana bir zarar gelmez.
Gelmez mi diyorsun?
Ya gelir mi gelmez ben söz veremiyorum. Kötü kişileriz biz sonuçta. Yani amca şifreyi hatırlasa gasp edip gideceğiz. Bir şey yok ortada.
Ha işte onu bir hatırlayabilsem sorun çözülecek zaten.
Aa, acaba senin doğum günün mü?
Hay sen aklınla bin yaşa!
Onu hatırlıyordur inşallah.
Ta, tabii canım.
Ha?
He, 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 yok.
Ha.
Yok, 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 yok.
Acaba yengenin doğum tarihi mi?
Ha, aa, olabilir, doğru.
E, Hayati'cim doğum tarihimi girsene bir tanem.
Abi. Abi sakın.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim doğum tarihimi hatırlamıyor musun Hayati? Bunca yıllık karının. Seni Allah kahretsin, boyun posun devrilsin. Emeklerim haram olsun, gözüne dizine dursun Hayati. Ulan bugün doğum tarihini unutan öbürsü gün beni de unutur.
Ama ben seni niye unutayım hanım?
Unutursun, bunca yıllık karının sen doğum tarihini.
Burada etrafta gaspçılar var, kafama silah dayanmış.
İnsan ben seninkini unutuyorum. Ben seninkini unutuyorum. Ne dayanırsa dayanırsın.
Ya bu kıstas bu mu ya?
Böyle kız evet
Kıyas bu mu yani arkadaş?
Ya arkadaşlar. Ya pardon bölüyorum da benim bir gasp işi vardı şurada.
Ne haliniz varsa görün. Ben anamın evine gidiyorum. Gideyim de eşyalarımı toplayayım.
Ama yapma, ben burada sensiz ne yaparım Mehtap, ama ben sensiz yaşayamam.
Yenge gel ya.
Abi gördün mü ya? Ne yaptın ya? Hayvanat bahçesindeki eşeğe döndü, anırıyor adam.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.